Rüyada dayı görmek anne tarafından akrabalara yorumlanmaktadır. Rüya sahibinin annesinin akrabaları tarafından çok sevildiğine, değer gördüğüne rivayet edilir. Rüyada dayı görmenin yorumu geleceğe yatırım yapacağını ifade eder. Rüyayı gören kişinin kazandığı paranın çoğunu yatırım için kullanacağına da işarettir. Rüyada dayıyla konuştuğunu görmek ise rüya sahibinin mal varlığının artacağına, zenginlik yaşayacağına işaret eder. Ayrıca kişinin huzurunun artacağına, kavgaların ve küslüklerin son bulacağına alamettir. Rüyasında dayısının hanımını gören kişinin hayatının hep yokuşlu geçeceğine, bir türlü rahata kavuşamayacağına işarettir. Rüyada dayı hanımı görmek, rüya sahibinin çok hayırlı bir işe yardım edeceğine de yorumlanmaktadır. Rüyada dayı ve yenge görmek ise kişinin akraba bağlarının kuvvetli olduğuna, ailesine ve akrabalarına çok önem verdiğine, manevi duygularının ağır bastığına delalet eder. Rüyayı gören kişinin hayırlı yaşayacağına alamettir. Rüyada vefat etmiş olan dayısını görmek ise kişinin hayatının iyi yönde değişeceğine, evli değilse hayırlı bir kısmet bulacağına, evli ise hayırlı evlatları olacağına işaret eder. Ölmüş dayıyı görmek hayırlara vesiledir. Rüyada dayı görmek kişinin geleceğini düşünen biri olduğuna, bu yüzden de geleceğe yatırım yaptığına, yaptığı her çalışmada bir B planı olduğuna alamettir. Rüya sahibinin yaptığı bu işler doğrultusunda emekliliğinde rahat edeceğine, mutlu ve huzurlu bir hayat süreceğine yorumlanmaktadır. Rüyada dayı kızı görmek ise rüya sahibinin mutlu olacağına işaret eder, yokluktan kurtulup rahat bir hayat yaşayacağına rivayet edilir. Rüyada dayı oğlu görmek ise rüya sahibi hakkında gereksiz ve kötü konuşmalar olacağına işarettir. Rüyasında dayı hanımıyla ilişkiye girdiğini görmek hiç hayırlı bir rüya değildir. Maddi bir çöküş yaşayacağına, hayatının kötü yönde ilerleyeceğine, iş hayatında problemlerle karşılaşacağına yorumlanmaktadır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.